Çok değerli bir hekimimiz. Biz onu çok özledik. Çok değerli bilgilerle geliyor. Mide ve bağırsak hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Kadir Demir'i alkışlarla davet ediyoruz.
Hoş geldin Kadir'ciğim.
Hoş geldiniz
Teşekkürler,
Arkaya alabilir
Kadir Hocam.
teşekkürler.
miyim Kadir'cim seni?
Merhabalar.
Buyurun, hemen bilgilerinizi net görebilmek için.
Böyle.
Tamam.
Evet, öncelikle hoş geldin bu sezon ilk defa ama hakikaten
Evet, ilk kez geliyorum. Size de sezon hayırlı olsun
çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
ve stüdyoyu çok beğendim.
Öyle mi? Çok teşekkür ederiz. Biz de senin anlatımlarını özledik gerçekten. Şimdi bugün konumuz çok önemli çünkü biz hakikaten demin Zahide'nin dediği gibi bir çok ağrı kesici, çok ilaç kullanıyoruz ve midemizdeki herhalde bu kanamaların en büyük nedenlerinden bir tanesi. İkincisi de sigara hala devam ediyor ve o da çok ciddi bir etken.
Evet.
Bütün bunların altında şimdi bizde mide kanamasında, ülserde neler oluyor?
Evet. Şimdi bu aslında klasik bir slide. Ben her konuşmayı bu slide'la açıyorum. Çok da seviyorum tabii.
Bir kere daha hatırlayalım.
Bizim sindirim sistemi ağızdan başlayıp yemek borusu, mide, ince bağırsaklar ve kalın bağırsaklarla devam edip makatla sonlanan bir boru gibi. Değiştirelim. Bu borunun herhangi bir yerindeki dokunun bütünlüğünü bozan, yani elinizde bir bıçak soğan doğruyorsunuz, pat diye eliniz kesildi, kan akıyor. Öyle bir bütünlüğü bozan bir yaralanmada kanamalar oluyor. Biz bu kanamaları miktarına göre ayırıyoruz. Bu ya aşikar oluyor, siz kırmızı ya da kırmızının tonunda renklerde görüyorsunuz bunu. Ya da gizli kanama oluyor. Halsizliğiniz oluyor, çok yorgunsunuz, doktora gidiyorsunuz, diyor ki sen diyor kansız kalmışsın, demir eksikliğin var. Bu demir eksikliğine rağmen sana sorduğunda büyük abdestin işte siyah çıkıyor mu, kanama gördün mü dediğinde sen yok hiç öyle bir şey görmedim diyorsun. Yani gizli kanama oluyor. Bir kanamanın kişi tarafından görülebilecek renk değişikliğine yol açması için yarım eski çay bardağı, ajda değil, eski çay bardağına göre yarımın biraz fazlasını kanaması lazım. Eğer daha küçük kanıyor ise kansızlık yapmasına rağmen renk değişikliğine yol açmıyor. O yüzden gözümüzle görmüyoruz.
Gözümüzde de görmüyoruz.
Biz ancak onları özel test yaparak görebiliyoruz. Ama kan değeri yapıldığında kansız olduğunu ve demir eksikliği olduğunu görmekteyiz. Bir kere kanaması olmayan, adet kanaması olmayan bir kadın Veya her yaş grubunda erkek demir eksikliği var ise mutlaka ağızdan makata kadar bir yerden kan kaybediyordur. Bunun farklı bir nedeni yoktur. Bu bir kanser de olabilir, bir ülser de olabilir. Onun için de senin kansızlığın var teyze, al bu ilacı kullan dendiğinde bana araştırma yapmayacak mısınız doktorcuğum diye aile hekimimizi uyarmamız lazım.
Bunu bir daha söyleyelim mi? Burası çok önemli.
Çünkü adeti kesilmiş menopozdaki bir kadın ya da her yaş grubundaki erkek hastada demir eksikliği var ise demiri yerine koyacak ilaç kullanacaksınız ama mutlaka araştırılmanız gerekir. Çünkü sizde ya bir kanser var ya bir ülser var. Yani bir yerden kanıyorsunuz, o kanamanın yerini mutlaka bulmamız lazım. Yoksa tanıda gecikmeler, sorun sonuç kötü olabilir. Onu unutmamak gerekiyor.
Durup dururken bir kansızlık olmaz. Niye ayırdık? Çünkü adet gören bir kadın adet döneminde çok kan kaybedebilir. Onun için kansızlık olabilir. Demir eksikliği anemisi dediğimiz kansızlık olabilir. Ama bunun dışındaki durumlarda mutlaka ve mutlaka bu sistemi başından sonuna kadar araştırmak lazım.
Araştırmak lazım. Araştırmak lazım.
Peki.
Bir diğer de belirtileri farklı olduğu için biz kanamaları sindirim sisteminde yukarı, üst ve alt diye ayırıyoruz. Bir de bazen her türlü araştırmaya rağmen yerini tespit edemediğimiz kanamalar var. Ama genellikle bunlar son derece az. 100 hastanın 5'inden az. Ya insan alt ya da üstten kanıyor. Bir sonrakine geçelim. Slaytı değiştirebilir miyiz?
Üstten kanamadan kasıt kusmamız mı?
İşte burada.
Hayır. Şimdi üst gastrointestinal sistem ya da sindirim sistemi kanaması demek, bunu anlamayabilirsiniz ama 12 parmak bağırsağı ile ince bağırsağın ikinci bölümü arasındaki bir bağdır bu.
Ya da kahve telvesi gibi.
Bunun üstündeki kanamaları kastediyoruz. Biz normalde yemek yedikten sonra yediğimiz yemeği yemek borusu, mide, ince bağırsaklardan hep makata doğru gönderiyoruz. Eğer fazla kanama olursa birdenbire midenin gerilmesi ya da 12 parmak bağırsağının gerilmesiyle bu hareket tersine dönüyor ve biz kusuyoruz. Kustuğumuzda eğer kan mide asitiyle temas ettiyse o zaman onun rengi kahve telvesi gibi oluyor.
Eğer çok kanadınız, midede çok az durdu ya da yemek borunuzda varisiniz var, bir karaciğer sirozusunuz, oradan kanadıysanız mide asitiyle temas etmediği için kırmızı renkte kan kusuyorsunuz. Bunun yanı sıra eğer kanadıysanız mutlaka bunun bir kısmını kusuyorsunuz. Bir kısmı midede kalıyor. O nereye gidiyor? Bağırsaklarla birlikte dışarıya gidiyor. Ve kakanız katran rengi gibi oluyor. Simsiyah, parlak ve pis kokulu ve yapış yapış. Klozetteyse eğer ikinci sifonu da çekmek zorunda kalıyorsunuz.